Osmangazi Belediyesi, öğrencilerin afetlere karşı bilinçlenmesi amacıyla kapsamlı bir afet farkındalık eğitimi düzenledi. Osmangazi Belediyesi Afet İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından verilen eğitimde çocuklara deprem, yangın ve sel gibi afetlerin nedenleri, riskleri azaltma yolları, doğru davranış şekilleri anlatıldı. Öğrenciler ayrıca çök, kapan, tutun hareketini öğrendi. Deprem çantası nasıl hazırlanır gördü, yangında tahliye ve selde korunma yöntemlerini uygulamalı olarak deneyimledi. Senaryolarla gerçekleştirilen tatbikatta öğrenciler siren sesleri eşliğinde sınıfları boşalttı ve güvenli alanlara geçti.
Sadece deprem değil, bütün e, felaketleri anlatarak, sel felaketini biliyorsunuz orman yangınlarımız çok oldu. Orman yangınlarımızı da anlatarak e, bu alanlarda neler yapmaları gerektiği konusunda bilgilendirmeler yapıyoruz. Buradaki çocuklarımıza ilk önce bir deprem farkındalık eğitimi vererek bir afet çantası hazırlattık.
E, biz de depreme hazırlık yapmaya çalışıyoruz. Hani sizin desteklerinize daha bilinçlendik tabii ki de.
Hem çocukların korkusunu yenmiş oldu hem de biz daha bilinçli bir veli olduk.